Bey.
Abi şimdi portakal, şeftali, kayısı, kavun, mandalinadan başlıyoruz.
Evet.
Yeşil elma, yeşil üzüm, yeşil erik, kivi, ısırgan otu. Çilek, karpuz, nar. Limon, muz, hurma. Vişne, kiraz, böğürtlen, karadut.
Bu final oluyor.
Final olmadı daha.
Daha olmadı mı?
Kapatma.
Ha, tamam.
Kapatma.
Yok, kapatmıyor.
Şimdi bu da limondur. Limona sürmemizin sebebi üzerinde boya olup olmadığını test etmektir.
Evet.
Buyurun abi, limonumuzun da üzerine bakın güzelce. Buyurun.
Evet. Bunun şifası var mı?
Abi var.
Neco Bey.
Bu zaten Ramazan aylarına özellik çıkar. Ekseri mide ülserinde, kalp damarlarda, yalnız şeker hastalığına gelmez.
Evet. İsmi de
Bir tane daha mı abi?
Tarihi Osmanlı Macunu.
Evet.
Evet. Burada da yazmış.
İstiyor musunuz?
Astım, bronşit, nezle, akciğer hastalıkları, kalp damar hastalıkları, baş dönmesi, ülser, mide ağrıları, kan dolaşımı. Ne kadar bunu yapıyorsunuz bunu Neco Bey?
Bu bizim dede zanaatı efendim.
Dede sanatı. Memleket nere?
Denizli.
Denizli. Ha, Eskişehir'de ikamet ediyorsun.
Evet.
Evet. Dededen toruna geçiyor değil mi?
Aynen efendim, aynen, aynen.
Ha. Yaş kaç Neco Bey?
52 efendim.
52 maşallah. Ramazanlarda da satıyor muydunuz?
Evet abi, iftar çadırlarına gidiyoruz.
Ha. Hmm.
İftar eğlenceleri oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Düğünlerde falan istiyorlar, düğünlere götürüyoruz. Düğün sahipleri dağıtıyor.
Aa, çocuklara falan vermeye.
Evet.
Evet. Evde kendiniz mi imal ediyorsunuz bunu?
Yok abi.
Ha.
Oradan geliyor, buradan nereden?
Evet, tabii.
Allah sizin macununuzu biraz alabilir miyim? Bir saniyenizi alayım.
Evet, aşağı doğru kaydığı için tekrar yukarı Neco Bey.
Bunu ağzınızın içinde çevirirseniz daha güzel lezzet alırsınız efendim.
Evet.
Buyurun. Afiyetler olsun.
Teşekkürler Neco Bey.
Allah bereket versin abim.
Hadi bereketini gör.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.